Mehdi'yi çok merak ediyorum. Kim, nasıl bir insan? Yani geldiğine eminim. Ama insan görünce tabii çok daha mutlu olur, çok daha rahatlar. Bu kadar hizmet ediyoruz. Mehdi'ye talebe olmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah vesile eder. Mehdi talebesi olurum ve olursunuz inşallah. İsa Mesih'e de talebe olmayı çok istiyorum. Allah inşallah tanıştırır. İnşallah talebesi yapar. Beni de sizleri de. Ama Hz. Mehdi'yi reddedenler Hz. Mehdi'ye karşılaşınca ne yapacaklar onu bilmiyorum. Bence Müslümanlar görüştürmesinler Mehdi ile böyle insanları. İsa Mesih'i reddedenlere de, değil mi? Madem bu kadar reddetmiş, Müslümanlar İsa Mesih'le de görüştürmesinler. Ben olsam ben de görüştürmem. Yıllarca mücadele vermişsin. Daha hala da mücadeleye devam ediyorsun. Tabii imkanım olsa görsem, bilsem, şu an tabii İsa'yı da görmedim, Mehdi'yi de görmedim. Ama çok yakında göreceğimize inanıyorum. Çünkü Armageddon kapıya dayandı. Alametlerin hepsi tamam. Son bu alamet kaldı. Ki Armageddon da başladı, yavaş yavaş gelişiyor. Yani epeyden beri devam ediyor Armageddon. Irak Savaşı ile başladı. Suriye'de, mesela Irak'ta 1 milyon üstünde insan öldü Suriye'de, şehit oldu. Irak'ta 2 milyonun üstünde. Afganistan'da 2 milyonun üstünde. Toplam 5 milyon bak ilk aşamada. Irak'ta en az 500 bin kişi şehit oldu. Bu Armageddon'un ayak sesleri işte. Yani geniş çapta devam ediyor Armageddon.